Herkese merhabalar. BEŞİKTAŞ transfer haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Weghorst'la başlayalım. Yani ailevi durumlar var. Biraz onu bekliyoruz aslında dedi. Henüz anlaşamadık. Beklediği teklifler var. Eşi bildiğimiz kadarıyla zaten çok hevesli değil. Öyle gibi algılıyoruz. Dolayısıyla transfer şu an bekliyor.
Ben tamamen kendi tahminim ve düşüncemi söyleyeceğim. Aile konusunda birazcık hani bunun bahane edildiğini tahmin ediyorum. Neden diyecek olursan hani aile ya istiyordur ya istemiyordur yani. Hani bu aileyi ikna etmek için 3-5 gün sürmez bir şey. Yani o şehirde yaşamak istiyorsundur veya istemiyorsundur. Ya da konuşursun, ikna oluyorsan oluyorsundur, olmuyorsan olmuyorsundur. Bence süre istemesindeki neden biraz da başta Frankfurt olmak üzere Almanya Bundesliga'nın talipleri var. İstediği ücreti acaba oradan da alabiliyor mu Weghorst? Sanki biraz bence onu menajeri ve oyuncu kendisi araştırıyor gibi geliyor bana. Çünkü Bundesliga'dan da en başta Frankfurt olmak üzere isteyen kendisinin kulüpler var. Hani Beşiktaş'tan alabileceği ücreti oradan da alabiliyor mu oyuncu? Sanki onun üzerine çalışmalar yaptıklarını ben tahmin ediyorum. Yoksa hani İstanbul'da yaşamayı eşim istemiyor tamam dersin de hani sonrasında konuşulur.
Bu kadar uzamaz mı diyorsun?
Bu kadar uzamaz yani. Niye uzar ki bu kadar bu mevzu? Hani konuşursun, ikna edersin, yeri gösterirsin, yaşayacağı yeri gösterirsin, çocuğun okul imkanlarını gösterirsin ki bunları yapmıştır zaten.
Ama bu tarz transferler de hemen olmuyor ya Veli.
Beşiktaş bunları sunmuştur zaten. Ben işte ona bir şey demiyorum ama ben hani konunun şu anda o birazcık bana Weghorst tarafından öne sürülen bir gerekçe gibi geliyor bana. Hani konu bence eşinin isteyip istememesi konusu olduğunu düşünmüyorum ben. Ben diğer kulüplerle de görüşmeleri olduğunu...
Ki onu da söyledi bu arada Ahmet Nur. Başka teklifler de var diye.
Evet, ben asıl mevzunun daha çok o olduğunu düşünüyorum.
Olabilir. Yani şimdi pazarlığı arttırmak için de bekletiyor olabilir. Tercihler içerisinden rakamı kendisine uygun geleni seçecek olabilir. Hepsinden gelecek rakamı duymak istiyor olabilir.
Şimdi şu bir gerçek, bir alınganlık göstermeyelim. Mevzu Beşiktaş-Frankfurt mevzusu değil. Mevzu Süper Lig Bundesliga mevzusu.
Tabii ki. Doğru yani bu niye alınganlık gösteririm zaten biliyoruz bunun böyle olduğunu.
Yani hayır yani böyle söylediğinde bazen yanlış anlaşılabiliyor. Hani Frankfurt işte Beşiktaş kıyaslaması yapanlar oluyor.
Bunun yanlış anlaşılacak bir tarafı yok.
Öyle bir şey değil. Burada bahsettiğim durum Bundesliga Süper Lig mevzusu. Bundesliga bizim çok çok önümüzde olan bir lig ve orada oynadığında oyuncu orada performans gösterdiğinde daha önce yaptığı gibi Premier Lig'e 15 milyon avroya gidebiliyor. Ama bizde bir yere gitmesi için Avrupa Ligi'nde veya bizim kulüplerimizin burun kıvırdığı Konferans Ligi'nde veya Şampiyonlar Ligi'nde zaten performans gösterirse gidebiliyorlar bir yere daha çok yüksek bonservislerle, yüksek ücretlerle, tıpkı Cenk Tosun'un zamanında Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performans gibi. O yüzden oyuncuya bu konuda hak verebiliriz. Empati yapmak lazım böyle konularda. Bu durumlar normaldir bence. Weghorst bence Bundesliga kulüpleriyle şu an görüşmeye devam ediyor.
TRT Spor ekranlarındaki BEŞİKTAŞ gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım.
Forvet için yeni rota İtalya, temaslar başladı. Beşiktaş yönetimi, forvet transferi için rotayı İtalya'ya çevirdi. Hollandalı golcü Weghorst, prensip anlaşmasına rağmen kariyerine Avrupa'da devam etmek istediğini iletti ve gündeme son olarak Marko Arnautoviç geldi. Teknik direktör Valerien Ismael'in yurt dışı hazırlık kampına kadar golcü oyuncu transferinin bitirilmesi yönündeki talebini karşılamaya çalışan siyah beyazlı idareciler, Avusturya milli takımının tecrübeli forveti için temaslara başladı. Bonservisi İtalya temsilcisi Bologna'da bulunan 33 yaşındaki Marko Arnautoviç, geride kalan sezon 33 Serie karşılaşmasında sahaya çıkarken, 14 gol ve 1 asistlik hücum performansı sergiledi. Kulübü Bologna ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan ve bonservis bedeli 6 milyon euro civarında olan Marko Arnautovic'in mali koşullar uygun olduğu takdirde Beşiktaş'a imza atması bekleniyor. Ekuban'da öncelik kiralama. Kartal'ın santrfor adaylarından biri olan Ekuban için İtalyan basını, Genoa'nın 4 milyon euro bonservis bedeli belirlediğini duyurdu. Bununla beraber 28 yaşındaki Ganalı golcünün 2024'e kadar sözleşmesinin bulunduğu vurgulanırken, Beşiktaş için önceliğin kiralama olduğu aktarıldı. Bu teklife de Genoa'nın sıcak bakabileceği ifade edildi. Bununla beraber iki kulüp arasındaki görüşmelerin de hızlandığı vurgulandı. Beşiktaş'tan Abdülkerim Bardakçı kararı. Siyah-beyazlıların transferdeki ilk hedeflerinden biri Abdülkerim Bardakçı olmuştu. Beşiktaş, Konyaspor forması altına sergilediği performansla milli takıma kadar yükselen yıldız stoperi gündemine almıştı. İlk olarak Beşiktaş'ın 30 milyon TL'lik teklif yaptığı Abdülkerim için Fenerbahçe'nin devreye girmesi pazarlıkları kızıştırdı. Sarı lacivertliler son olarak 2,2 milyon euro artı Samatta teklifi yaptı. Oyuncu bu teklife rağmen ben Beşiktaş'ta oynamak istiyorum derken son olarak Galatasaray devreye girdi. Sarı Kırmızılıların en yüksek teklifi yapması Konyaspor cephesinde de görüşmeleri değiştirdi. Galatasaray'da masaya oturan yeşil-beyazlı ekip en yüksek bonservis bedelini ödeyen takıma Abdülkerim'i gönderecek. Oyuncunun kararı Beşiktaş'tan yana olsa da transferin bir rekabete dönüşmesi, Ahmet Nur Çebi yönetimini geri adım attırdı. Transferde harcama limitlerine dikkat eden Beşiktaş, yaptığı teklifi kesinlikle yükseltmeyi düşünmüyor. Şimdilik bu transferi beklemeye alan siyah-beyazlılar, süreci takip ederek kararını verecek. Beşiktaş Jovic için harekete geçti, işte masadaki teklif. Beşiktaş'ta yeni sezon öncesi transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor, siyah-beyazlılarda ana gündem maddesi ise forvet transferi. Beşiktaş yönetimi, takıma yeni golcüsünü kazandırmak için yoğun mesai harcıyor. Siyah-beyazlıların gündemine gelen isim Luka Jovic, Portekiz basınından A Bola, Beşiktaş'ın Sırp forvet için harekete geçtiğini ifade etti. Kartal'ın 24 yaşındaki golcüyü kiralamak için 1,5 milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi. 24 yaşındaki oyuncu Real Madrid'e büyük umutlarla 2019 yazında 63 milyon euroya transfer olmuştu. Sırp golcü geçtiğimiz sezon İspanyol devinde 19 maçta süre aldı.
İşte Onyekuru'nun bonservis bedeli. Daily Post'ta yer alan habere göre, Yunan ekibi teknik direktör Pedro Martins'in planları arasında yer almayan Nijeryalı kanat oyuncusu için 5 milyon euroluk bir bonservis geliri bekliyor. 25 yaşındaki futbolcuyla Galatasaray ve Beşiktaş'ın ilgilendiğinin altı çizilirken, Onyekuru'nun 3 kez kiralandığı Galatasaray ile yakın ilişkileri olduğu vurgulandı. Geçen yaz Olympiakos'un Monaco'dan 4,5 milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Onyekuru, Yunan temsilcisinde 27 maçta sahaya çıkarken bir gol, bir asistlik performans sergiledi. Başakşehir, Trabzonspor derken Galatasaray'a önerildi. Orta sahaya takviye yapmak isteyen Galatasaray'da sürpriz bir isim olarak Oğuzhan Özyakup gündeme geldi. Beşiktaş ile yollarını ayıran tecrübeli orta saha menajerler tarafından Galatasaray'a önerildi. Bonservisi elinden olan Oğuzhan Özyakup'un transferi için karar 11 Haziran'da gerçekleşecek olan seçimden sonra karar verilecek. Form düşüklüğü yaşayan orta saha oyuncusu bu sezon 17 maçta bir asist ile oynadı. Saiss'in ardından stoper hedefinde o isim var. Kadrosuna iyi takviyeler yaparak Spor Toto Süper Lig'de yeni sezona giriş yapmak isteyen Beşiktaş ile ilgili transfer iddiaları sürüyor. Sport'un haberine göre, Romain Saiss'i transfer eden Beşiktaş, Shakhtar Donetsk'in 22 yaşındaki Brezilyalı stoperi Vitao'yu da renklerine bağlamayı amaçlıyor. Ancak haberde Beşiktaş'ın transfer için nasıl bir önerisi olduğu bilgisine yer verilmedi. Beşiktaş futbolcuyu kiralamak istiyor. Geçtiğimiz sezonu Internazionale'de kiralık geçiren Vitao için Türkiye Ligi'nin gelişime uygun bir lig olduğu vurgulandı. 1.85 boyundaki futbolcunun güncel transfer piyasa değeri 3 milyon euro olarak gösteriliyor.